Azerbaycan ve Ermenistan arasında barış anlaşması her zamankinden yakın. Tarafların barış anlaşması metninin tamamında uzlaşı sağladığı duyuruldu. Açıklama Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'dan geldi. on ikinci Küresel Bakü Forumu kapsamında gazetecilere açıklamalarda bulunan Bayramov, barış anlaşmasının metnine ilişkin müzakerelerin tamamlandığını söyledi. Mutabakat sağlanmayan son iki madde konusunda da Ermenistan'ın Azerbaycan'ın önerilerini kabul ettiğini vurguladı. Bayramov, bir sonraki beklentilerinin Ermenistan Anayasası'nda ve diğer yasal mevzuatlarında Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü ve egemenliğine karşı maddelerin kaldırılması olduğunu söyledi. Ermenistan Anayasası'nın değiştirilmesinin barış için gerekli şartlardan biri olduğunu vurgulayan Bayramov, Agit Minsk grubunun da feshedilmesi gerektiğini ifade etti.